Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bedava kutu açılımı yapıyoruz. Hem de bolca yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Şöyle hemen başlıyoruz. Oğlum bizim kaç tane vardı ya? Bir dakika hemen sayıp geliyorum. Tam 70 adet kutu açıyoruz ve hemen şöyle başlıyorum. Büyük kutularda başlıyorum. İlkinde bir şey çıkmadı. Devam ki. Hız kesmiyoruz bu arada ha. Devam. Tırt. Hepsi tırt. Hiçbir şey çıkmıyor. Oğlum bu arada bir şeyler versene lan. Kanka bir şeyler ver bana.
Let's go explore.
Oy. Bedava B. Keskin nişancı hem de. Lan B'yi çıkardım oğlum ben. Bir dakika, bir dakika geri çık lan. Bu önemli. 22 tane karakterim oldu. B bedava.
Be cool.
B cool. Sen coolsun oğlum.
Be free.
Kanka ben bunu nasıl çıkardım? Demir kovan. Tamam şöyle hız kesmeden hemen başlayalım. Aha vermedi. Hiçbir şey de vermedi. Oğlum bu arada ben şanslı mıyım yoksa şanssız mıyım? Bir şey anlamadım ki. Aha geç geliyor. Hadi bir şey verir misin? Vermez. Bu saatten sonra bir şey vermez. Bir kere bir verdi ya. Kanka ver ya. Bir tane daha versen ne olacak oğlum? Lan vallahi vermiyor ha. Kankam. Yemin ederim vermiyor. Supercell bir şey verdi ya. Artık hayatı boyunca vermez. Bak vermez. İzle. Ben ne dedim biliyorum vermez. Jeton katlayıcımız. Yallah. Kankam versene oğlum. Niye vermiyorsun? Oo. Verir misin?
Oğlum hakikaten de bir şey vermiyor ya. Bastım. Hadi bastım. Ya bir git be. Oğlum hakikaten de bir şey vermiyor ha. Vallahi gitti. Hiçbir şey vermiyor. Hiçbir şey vermiyor. Bir karakter verdi artık ömrü boyunca hiçbir şey vermez. İzle sonuna kadar gidiyorum. Eğer bir şey verirse o zaman. Jeton katlayıcı. Lazım değil ya, mecbur vermesi lazım. Ulan bakalım bunun oranı kaç? Abi bir dakika bakamıyorum. Abi bana lütfen ya böyle yapma ama. Lan bir karakter bir karakter. Ah be. Elim ağrıdı lan basa basa. Bir karakteri vermiysen. Basıyorum lan. Yemin ediyorum vermiyor ya. Vermedi. Şunu da açayım belki verir. Basayım. Basayım. Belki utanır verir. Basayım. Vermeyeyim. Bu arada mesela sizinki de böyle oluyor mu ya? Bana çok kötü çıktı ya. Basıyorum lan. Bastım. Oy hadi bakalım. Yemin et lan. Ya bu ah. Ulan ne sevindim be. Neyse o da iyiydi. Bedavadan çıkardık. Şöyle başka var mı? Basayım. Evet arkadaşlar, gir çık yaptım. Belki şansım tekrardan gelir. Böyle olmayır.
Time to shoot and loot.
Hatta şöyle şuradan başlayayım. Bak böyle büyük bir kutumuz var. Bastım. Bastım. Allah senin belanı vermesin be. Süper sen misin nesin oğlum? Sen ne kadar yamyam bir şeysin lan. Dokunmaya korkuyorum oğlum. Dokun diyorsun da. Dokundum lan. 2. Aga be.
Dokunayım mı? Bir daha yap. A dokundu. 3 yazdı. Fıs çıktı yine, tır çıktı. Ulan ne yıprattım be. Basayım mı kardeşim? Ab bastım. Yine 3 yazdı ya. Bir 4-5 yazman yok mu lan senin? Ne vicdansız bir şeysin oğlum sen. Yok be, çıkmıyor. Vallahi çıkmıyor. Ulan sana da bas. Tekrar gir çık, zaten bağlantı kesiliyor. İkide bir şey anlamıyorum ki.
Time to shoot and loot.
Hadi lan. Dın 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 dın. Şöyle basıyorum. Yine 3. Neyse artık güç puanlarıyla sevineceğiz. Yapacak bir şey yok. Hadi be kardeşim sen de gel be. Yok abi vermiyor. Yapacak bir şey yok. Vallahi vermiyor, billahi vermiyor. Artık ne yapsam ben de bilmiyorum. Lan kutu kalmadı be. Bedava kutu dedik de böyle olmaz ki. Şimdi bu B'yi verdi ya, artık mega kutudan da vermez hiçbir şey. Ulan var ya. Neyse ya, neyse. Aslında biliyordum pek bir şey vermez. 3. 3 ne? Var ya modum düştü lan benim. Hakikaten de benim modum düştü ha. Yemin ediyorum modum düştü lan. Kutu bırakmadım, hiçbir şey çıkmadı be. Ey zalimin oğlu. Bak burada bağlantı kesildi. Yap bir güzellik be. Evet bakalım ne oldu. Bakalım mesela o şeyden ne oldu. Çok merak ediyorum.
Time to shoot and loot.
Kaçtı lan? Şöyle bir dakika. 50 küsürdü. Oğlum kendi kendine açtı mı lan? Neyse o da bize girdi. Olsun, sağlık olsun. 2 diyor. Galiba boş. Boş çıktı, boş. Olmayı, olmayı, olmayı.
Evet arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Şöyle bir geleyim bakayım savaşçılarımıza. Çoğu o Billy tamam.
Oh, did you burn yourself?
Billy fullleyeceğiz. Ama şimdi değil. Önce bir karakter çıkarmam lazım benim. Dynamike. Şöyle B'ye bakalım.
Be free!
Neyse bunu da bir seviye 2 yaparız ya. Şöyle hatta yükselteyim. Neyse arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Şimdiden videoya like atarsanız bu arada bedava bir bedava aksesuar. Hem de 2 tane. Hatta bakayım şöyle. Bakayım yanlış olmasın. Bir dakika bir dakika. Bo neredesin Bo?
Let your spirit soar.
Tamam, bedava 2 tane aksesuarımız var. Güzel. Videoya like atın, kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bu arada abone de olun. Görüşürüz.